Evet arkadaşlar, Kastamonu Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Araştırma Yöntemleri. Geçen derste matematiğin iktisat içerisinde kullanımıyla ilgili konuşuyorduk. Oldu arkadaşlar. Öte yandan tabii matematiğin iktisat içerisinde böylece yoğun kullanılması, iktisadın sonunda matematiğe indirgenip indirgenmeyeceğini bile tartışma gündemine getirmiştir. Matematiğin iktisatta kullanılmasını gerektiğini savunanların temel tezi, iktisadi birimler ve onların toplamları arasındaki ilişkilerin ortaya konmasında matematiğin büyük kolaylıklar sağlayacağıdır. Burada matematiğin iktisadi teorilerin oluşturulmasında işlev yükleneceği kabul edilmekle beraber sadece matematik kullanmakla daha genel ve daha çok açıklama gerektiren yeni teorilerin kurulabileceği de savunulmamaktadır. Zira matematiksel teknikler iktisadi teorilerin sınırlarını genişletmemekle sadece o sınırlar dahilinde işlemleri kısaltıcı bazı imkanlar sunmaktadır. Tam bu noktada matematiğin nasıl bir dil olduğu sorusu gündeme gelmektedir. Paul Samuelson, Willard Gibbs'in matematik bir dildir ifadesini yüzde yirmi beş kısaltıp matematik bir dildir şekline dönüştürerek iletişim aracı özdeşliğini vurgulamaktadır. İktisat teoride matematik ilke olarak düz yazıdan daha kötü olamayacağı gibi ondan daha iyi de olamaz. Çünkü taktiksel ve pedagojik sorunları bir yana bırakacak olursak mantığın derinliklerinde iki araç tamamen özdeştir.
Ardından bunu veciz bir şekilde anlatan şu sözü aktarır. Yaya olarak gidemeyip de tren yoluyla gidebileceğimiz bir yer yoktur. Acaba matematik her alanda uygulanan sağlam, saydam ve geçişken bir dil midir? Bu konuda farklı düşünen yazarlar matematiğin sınırlılıklarına dikkat çekmektedir. Bazılarına göre matematik gerçekliği algılayışımızda kendi sınırlarını empoze eden ve ona göre yapılandıran bir dildir. Yani matematik apaçık bir dil olmasına karşın saydam bir dildir. Çünkü hiçbir dil saydam değildir. İktisatta yoğun olarak kullanılan matematiğin bu saydamlık tartışmasından da öte ideolojik bir maske olarak kullanılması tehlikesi vardır. İktisatta, <clears throat> iktisatta matematiğin sembolik, linguistik yapısının kullanılması yazarın ideolojisine olduğu kadar bilinçli olmadan metnin içine yerleşmiş bulunan sosyal anlamları da maskelemektedir. Bu çerçevede matematiğin iktisadi ilişkilerin formülasyonunda kullanılmasının genel olarak iki tür sorun ortaya çıkarabileceği söylenebilir. Birincisi, iktisadi kategorilerin tanımları ile onların matematiksel ifadeleri arasında uyuşmama söz konusu olabilir. Yani bir iktisadi kategoride tanımlanan değişkenler <clears throat> e, matematiğin kategorilerine aktarılırken eksiltilerek kırılıma uğratılabilirler. Bunu gidermenin yolu tanımları ve içerdiği değişkenleri açık seçik vermek ve ihtilaflı tanımları matematiksel olarak ifade etmemektir. Ancak bu durumda bile matematiğin diline aktarılırken iktisadın alanına giden önemli bir problem kümesinin dışarıda bırakılma tehlikesi vardır. Ama her şeye rağmen bu su halledilebilir bir sorundur. İkinci sorun birinci gibi kolay çözümlenebilir bir sorun değildir. Burada gerçek iktisadi ilişkilerin matematiksel modellere aktarılmasının doğrudan ilişkinin niteliğiyle ilgili doğruluğu tartışmalı bazı varsayımları gerektirmesi söz konusu. Mikro iktisatta faydanın kardinal veya faydalı ordinal olması ya da bireyin tercihlerinde tutarlılık ve geçerlilik geçişkenliğin olması varsayımları gibi. Bir örnek varsayımıyla bu konuyu biraz açabiliriz arkadaşlar.
<clears throat> Elinde yüz, yüz lira ile alışveriş yapmak isteyen on kişinin davranışlarının toplam olarak ifade edilmesi, insanların istek, ihtiyaç bakımından eşit oldukları, onlara ait büyüklüklerin matematiksel olarak toplanabilir olduğu kabulünü gerektirir. Halbuki milyarları olan bir insanın yüz bin lirası olması veya ondan başka parası olmayan kişinin yüz bin lirası olması toplandığında nominal olarak böyle bir orayda toplumsal değeri iki eşit eşit iki tane yüz bin lira etmemektedir. Yani insanların tercihleri ve o tercihlerin tahminleri için gerekli olan mal ve hizmetlerin gördükleri işlev matematiksel eşitliklere göre artıp eksilmemektedir. Dolayısıyla iktisadi olgu ve ilişkilerin matematiksel modellere konu edilebilmesi için tabi tutuldukları işlemler sonucunda gerçeğe yaklaşmak yerine ondan uzaklaşma tehlikesi söz konusudur. Öte yandan mikro ve makro büyüklükler arasındaki ilişkiler de birbirini bütünler nitelikte değildir. Bu nedenle iktisat eğitiminde mikro ve makro iktisat birbirinden ayrı olarak düşünülür. Tasarruf paradoksu olarak bilinen birey için tasarrufun refah düzeyinde olumlu sonuç vermesine karşın toplumun tümünün tasarruf etmesinin ulusal gelir üzerinde azaltıcı etkide bulunması da buna küçük bir örnektir. Ayrıca iktisadi bilimlerin toplanması ve bu toplam üzerinden genellemeler yapmasının bazı sakıncaları söz konusudur. Yani matematiksel tekniklerin başarılı olarak kullanımı çözümlemenin geçerliliğini olumlu, zorunlu olarak arttırmamaktadır. <clears throat> Dolayısıyla arkadaşlar yoğun matematik kullanma eğilimi e, iktisadı çok soyut bir düzeye yükseltmekte, iktisat kuramının ayaklarını yerden kesmekte, iktisadın gerçeğiyle ilgisini kopardığı görülmektedir. Bu bağlamda Politik İktisat adlı ders kitabına yazdığı ön sözle bir akademisyen iktisadın matematik kullanımının gelişimini kısaca özetlemiş, önceki eserlerinde büyük bir coşkuyla dile getirdiği çağımızın iktisadı matematiksel iktisattır görüşünden vazgeçtiği belirttikten sonra şu noktayı şu noktayı şu biçimde özetlemektedir.
Matematiğin gerekliliğinden fazla kullanımı, matematiğin şekil şartlarına gerçek ilişkileri feda ettiğimizi, matematik kalıplar içerisinde iktisadı kaybettiğimizi düşünüyor. Matematiğin yoğun olarak kullanılmasının maliyeti sadece bununla sınırlı değildir. Matematiksel bir dille konuşan teorisyen yahut pratisyenler, matematiğin kesinliğine güvenerek katı, dogmatik ve hoşgörüsüz davranmaktadır. Böylece matematiksel kesinlik elde etme uğruna alternatif düşüncenin önü tıkanmaktadır. Bir dil olarak matematiği ve rakamsal gözlemlerin toplanması manipülasyonu anlamına gelen istatistiksel bir araştırmayı bir araya getiren ekonometrinin ise gerçek hayata ilişkin neler söylediği ayrı bir tartışma konusudur. <clears throat> Bu çerçevede ekonometrinin sorunlarına işaret eden e, Riemer, ekonometricinin konumunu şu örnekle açıklamaya çalışmaktadır. Uygulamalı ekonometrici, kuşların tünediği dalların, ağaçların altındaki ürünün daha fazla olduğunu fark eden ve bunu kuş gübrelerinin ürünü arttırdığına delil olarak kullanan bir çiftçiye benzer. Ama Amerikan Ekoloji Cemiyeti'ne bu bulgusunu sunduğunda aynı veriyi kullanan başka bir çiftçinin itirazıyla karşılaşır. İtiraz eden çiftçiye göre verimi artıran gübre değil, orta düzeydeki gölgedir. Göründüğü gibi matematiksel ve istatistik yoğun olarak kullanılması nedeniyle ortaya çıkan sorunlar sonunda gelip kuram gözlem ilişkisine dayanmaktadır. Bu da metodolojide en çok tartışılan ve henüz üzerinde uzmanlaşmaya, uzlaşmaya varılmış bir çözümü olmayan sorunlar arasında yer almaktadır. İktisat biliminin en temel aksiyom ve varsayımı, iktisadi etkinlikte bulunan bireylerin rasyonel davrandıkları inancıdır. İktisadın kıt kaynakların sınırsız ve rakip kullanımlar arasında paylaştırılmasını inceleyen bilim dalı olarak e, yapılan tanımında ise bu varsayım gizli olarak mevcuttur. Çünkü iktisat kıt kaynakların herhangi bir şekilde değil, rasyonel dağılımını incelemektedir. Peki rasyonel dağılım nasıl sağlanacaktır? Bu soruya gelmeden evvel Bireysel düzeyde rasyonelliğin ne anlama geldiğini açıklayalım. İktisadi bir eylemin veya davranışın rasyonel olup olmadığı nasıl belirlenir? Akla gelen ilk cevap söz konusu eylemi gerçekleştiren kişinin onu niçin yaptığını açıklamasını istemek olacaktır. Kişi gerçekleştirdiği eylem yahut davranışa ilişkin bir dizi gerekçeler ileri sürecektir. Peki bu gerekçelerin onun davranışının rasyonelliğini ortaya koyup koymayacağına nasıl karar verilebilir? İktisadi çözümlemelerde rasyonellik ilkesinin somut insan davranışlarına uygulanabilmesi için diğer varsayım e, devreye girer. İktisadi etkinlikte bulunan kişi en çok karşılaşacaktır. Eğer tüketici ise faydayı, üretici ise kârı maksimuma ulaştırmaya çalışacaktır. Bu iki varsayıma dayalı olarak birey davranışları bilimsel nesne haline gelmektedir. Ancak burada ilk bakışta görülmeyen bir totoloji ile karşı karşıyayız. Kişilerin faydayı maksimize eden davranışını rasyonel davranış ve rasyonel davranışı da faydayı maksimize eden davranış olarak birbiriyle tanımlıyoruz. Fayda, failin tercihleri yoluyla maksimize ettiğidir ve bunun bu tercihlerin dışında deneysel araştırmaya konu edinilebilecek bir varlığı bulunmamaktadır. Diyelim ki gece geç saatlere kadar kitap okumanın rasyonelliğini tespit etmek istiyoruz. Eğer bir kişi uykusundan fedakarlık yapıp kitap okuyorsa, kitap okumaktan elde ettiği faydanın uykusuzluk yüzünden uğradığı zarardan daha fazla olduğu sonucunu çıkarıyoruz. Eğer kişi rasyonel davranacağına göre kendisi için faydası çok olan etkinliği seçecektir. Tersi durumda ise, yani kitap okumaktan <clears throat> vazgeçip uyumayı tercih ederse, uykudan elde edeceği faydanın kitap okumamak yüzünden uğrayacağı kayıptan daha fazla olduğu sonucuna varabilir. Bu ise insanın her davranışının her zaman kendisi için en çok fayda sağlayan davranış olduğunu söylemekle aynı şeydir. Dolayısıyla bu durumda hiçbir zaman rasyonel olmayan davranışı tespit edemeyiz. Eğer bazı insanlar serbest iradeleriyle bir tercih yapıyorsa, mevcut bilgi ve imkanları açısından en rasyonel, dolayısıyla en çok fayda sağlayan davranışı tercih ettiklerini kabul etmek durumundayız. Onların bu davranışı üzerinde insanların rasyonel mi değil mi diye bir yargıda bulunması anlamsızdır. Bu yüzden de bir davranışı, bu yüzden de bir davranışı <clears throat> Rasyonel olduğunu söylemek söz konusu davranışın tanımlanmasında çok fazla bir anlam ifade etmez. Bunun anlam ifade edebilmesi için rasyonel olmayan davranışı da tanımlamak gerekir. Örneğin rasyonel olmayan davranışı fayda kavramından ayırıp akıl ile ilişkili olarak tanımlayarak birlikte ele aldığımızda yeni bir sorunla karşılaşırız. Bu durumda düşünmenin kendisinin nasıl bir eylem olduğu sonucunun cevaplanması gerekliliğidir. Rasyonel etkinlik amaçlar ve araçlar arasındaki en kısa yolu seçmek ise bu etkinliğin kendisinin bir amacı var mıdır? Burada bir ikilemle karşılaşılmaktadır. Ya bazı eylemlerin akıl denetiminde olmadığı ya da düşünce eyleminin kendisinin akıl dışı olduğunu kabul edilmesi gerekir. Bütün bunlardan ayrı olarak bir de amaçların kendi içinde uyumluluğu ve tutarlılığı söz konusu. Bir amacın elde edilebilmesi diğeriyle çelişebilir. Bu durumda rasyonellik ile sağ, nasıl sağlanacaktır? Benzer bir çelişkinin birey ile mensup olduğu grubun amaçları arasında olması da mümkündür. Bireyin çıkarları içerisinde barındırdığı aileninki ile bile çelişebilir. Bu durumda hangi tercih rasyonel kabul edilecektir? Bazı rasyo-, rasyonellik kavramını inanç, istek, kararlar olmak üzere üç unsuru olduğunu, farklı yorumların bu üç unsura bakıştan kaynaklandığı savunulabilir. Bu çerçevede Hamlin araçlar rasyonelliği, amaçlar rasyonelliği ve inançlar rasyonelliği olmak üzere üç ayrı rasyonellikten bahseder. Kişinin amaç ve isteklerine ulaşmak için en uygun, en optimal araçları kullanabilmesi araç rasyonelliğini, isteklerin uygunluğu konusundaki rasyonelliğini, amaçlar rasyonelliği, içinde bulunduğu duruma, dünyaya ilişkin sahip olunan inançlar konusundaki rasyonelliğini de inançlar rasyonelliği olarak tanımlayabiliriz. Ayrıca neoklasik teorinin üç versiyonu da içerecek yeni derecede geniş bir e, rasyonellik kullanımı olduğunu vurgulayabiliriz. Özellikle bilişsel psikoloji, antropoloji, sosyoloji alanında kabul gören yeni yaklaşımlara göre kavrayış ve algılayış süreci tamamen öznel olarak değil, toplumsal kurum, ilişki, kültürel birikimle etkileşim süreci içerisinde ortaya çıkmaktadır. Bu da rasyonelliğin tarihsel ve toplumsal bağlam içerisinde biç, biçimlendiği sonucunu getirmektedir. Kültür ve kuramlar Devreye girince bireylerin davranışlarının sadece rasyonel olarak belirlendiğini savunmak zorlaşmaktadır. Mesela gösterişçi tüketimde bulunan birisi ne kadar rasyonel bir davranış içerisindedir? <clears throat> Evet, e, kısaca arkadaşlar ifade etmek gerekirse, rasyonelliğin üzerinde odaklaştığı tercihlerin oluşmasında kişinin dünyayı kavrayışı kadar kendisini bağlı hissettiği ahlaki değerlerinde belirleyiciliği söz konusudur. Gerçek hayatta karşılaşılan bireylerin teorinin bireylerin teorinin öngördüğü gibi rasyonel olmadıkları eleştirisine karşı neoklasik iktisadı savunan Becker, bireysel düzeyde tercihin hangi kurala göre yapıldığının e, o kadar önemli olmadığını, tercihin gelir ve fiyatlar yoluyla pazarlar düzeyinde rasyonel olarak kısıtlandığı için gerçek hayatta irrasyonel davranışın rasyonel davranış kadar geçerli olmasına karşın söz konusu davranışların ve alışkanlıkların sonucu değiştirmediğini ileri sürmektedir. Bu tartışma rasyonelliğin ve rasyonel davranışın farklı yorumlanması ile uzayıp gitmektedir. Rasyonelliğin farklı değişik yorumlarına bir örnekte Karl Popper'in durumsal çözümleme konusundaki görüşleri bağlamında gündeme gelmektedir. Burada rasyonellik ilkesi faillerin durumlarına uygun e, hareket ettiklerini ifade etmektedir. Bu ifadenin en az üç değişik yorumunun yapılması mümkündür. Birinci yorum, faillerin onu gördükleri gibi duruma uygun hareket ettiklerini söylemek olabilir. Rasyonellik ilkesi de eylemlerimizin gördüğümüz şekliyle sorunlarımıza uygunluğundan başka bir şey varsaymamaktadır. Bu bir minimum rasyonellik nosyonudur. Sadece bir failin belirli inanç ve amaçları olduğunu ve bu amaçlara ulaşmaya yönelik bir çaba gösterdiğini varsaymaktadır. Failin inançları eksik, birbiriyle çelişen, hatalı, hatta amaçları ulaşılması imkansız bile olabilir. Bütün bunlara rağmen inançlarına uygun hareket ettiği sürece fail hala rasyonel olarak değerlendirilebilir. Rasyonellik ilkesinin ikinci yorumu onu sosyal bilimlerde evrensel yasaya denk görmektir. Eğer top, doğal bilim açıklamanda evrensel yasamaların oynadığı rolün aynısını rasyonellik ilkesinin e, sosyal bilim açıklamanda oynadığı rolü savunmaktır. Üçüncü yorumda da bilhassa geçmişte verimli olduğu görüldüğü için alıkonan bir yöntem bilimsel ilke olarak görülmesidir.
Rasyonellik ilkesinin sorgulanması doğal olarak iktisatçıları tedirgin etmiştir. Zira iktisadi çözümleme bu varsayım çerçevesinde şekillenmektedir. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi sizlere e, final sınavı olarak e, sunacağınız e, makalede yardımcı olacak bazı unsurları e, bu şekilde dile getirmiş olduk. Bunlardan yararlanarak makalelerinizi yazınız e, ve e, benim e-postama, elektronik postama serkan nokta dilek et gmail nokta com adresine gönderiniz. Şimdiden arkadaşlar hepinize e, yapacağınız, sunacağınız e, makalede başarılar diliyorum e, ve hayırlı günler diliyorum.